Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videoda sözcük avında nasıl uygulama oluştururuz ve bu sözcük avını oluşturduğumuz uygulamayı nasıl EBA'ya yükleriz bunu gördük. Şimdi de boşluk doldurma uygulaması yapacağız. Boşluk doldurmada iki farklı boşluk doldurma yöntemi var. Birisinde kelime seç dediğimiz, yani sizin verdiğiniz hazır kelimeler üzerinden bir kelime seçiyor. Diğerinde ise tamamen kendi klavyeden yazı yazarak boşlukları dolduruyor. Öncelikle boşluk doldurma kısmına gelelim. Burada boşluk doldur seçiliyken projenize bir isim veriyorsunuz. Ben buna boşluk doldurma diyeyim. Bunu bir yere kaydetmemiz gerekiyor bilgisayarda. Kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz. Ve hatta boşluk doldurma kelime diyelim buna. Diğerine de metin deriz. Oluştur dedim. Ve karşımıza böyle bir ekran geliyor. Yukarıya yine etkinlik adımızı yazıyoruz. Donanım elemanları boşluk doldurma. Daha önceki videoda da yaptığım gibi konularımı donanım elemanları, bilişim teknolojileri dersindeki donanım elemanlarına göre yapıyorum. Yönergede çocuklara ya da öğrenciye ya da bu uygulamayı kim yapacaksa karşınızda hitap ettiğiniz kişilere nasıl yapmaları gerektiğine dair bir yönerge veriyorsunuz. Buraya geliyorum. Örneğin diyorum ki boşluklara uygun kelimeleri seçin. Şimdi alt kısımda bir metin oluşturacağız. Bu oluşturduğumuz metne boşluklar oluşturacağız. Şurada da dinleme materyali ekle bölümü var. Bir ses dosyası ekleyerek, örneğin İngilizce bir metin düşünün. İngilizce bir metnin okunuşunu ses dosyası olarak ekledik. Çocuk dinliyor. Dinlediğinde mesela tam cümlenin tamamlandığı yere bir boşluk bırakıyorsunuz. Çocuk bu metinden, dinlediği sesten burayı doldurmaya çalışıyor. Böyle bir yönergede yapabilirsiniz. Şimdi şuradaki donanım elemanlarıyla alakalı tanımları kopyaladım. Buraya gelip sağ tıklayıp paste diyerek yapıştırabiliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada herhangi bir boşluk bulunmayan bir metin var.
Burada mesela bilgisayarın elle tutulabilen fiziksel kısımlarına donanım denilmektedir. Ben buranın boş olmasını istiyorum. Bakın burası önemli. Boş olmasını istediğiniz kısmı seçiyorsunuz ve boşluk oluştur butonuna tıklıyorsunuz. Etrafını köşeli parantez içerisine alıyor. Bir sonraki cümlede de aynısını yapalım. Aritmetiksel ve mantıksal işlemleri yapan işlemci. İşlemciyi seçiyorum. Boşluk oluştur diyorum. Programları ve verileri kullandıkları zaman geçici depolama RAM'i seçiyorum. Boşluk oluştur diyorum. Anakartı seçiyorum. Boşluk oluştur diyorum. Sabit diski seçiyorum. Boşluk oluştur diyorum. Şimdi sağ üst kısımda tarayıcımızı seçiyoruz ve çalıştır diyorum. Bir ses dosyası ekleyin. Evet, şurada dinleme materyali ekle seçili ve eklemedik. Bunu kaldırıyorum. Çalıştır diyorum. Gördüğünüz gibi burada boşluklar verildi. Bilgisayarın elle tutulabilen fiziksel kısımlarına tıkladığımda seçenekler var. Burada örneğin donanım. Şimdi dikkat ederseniz burada şöyle bir durum var. Mesela bir cümle bittikten sonra ben aslında burada satır satır yazmama rağmen uygulamada satır yok. Bunun sebebi burayı tamamen bir metin olarak algılıyor. Bunun için biraz HTML kodu ekleyeceğim. Mesela küçüktür işareti, BR büyüktür işareti yaptığınızda bu HTML kodlarında bir alt satıra in demek. Bunu program algılıyor. Yani şunu koyduğunuz yerden itibaren bir alt satıra geliyor. Her cümlemin sonuna bunu buradan kopyalayıp Ctrl C ile kopyaladım. Her cümlemin sonuna bunu yapıştırırsam çalıştırdığımda gördüğünüz gibi 5 cümleli hepsi ayrı satırlarda bir soru geliyor. Fiziksel kısımlar donanım, burası işlemci, burası RAM, anakart ve son olarak sabit disk. Onayla dediğimde bakın bu şekilde uygulamamızı tamamlamış olduk. Şimdi burayı kapatalım. Dosyamızın çıktısını nasıl alıyorduk? Proje kısmına geliyoruz. Eğitim platformu için EBA'ya yükleyeceksek çıktı alıyoruz. Yine bir başlık veriyoruz. Donanım elemanları diyelim. Bir açıklama.
Boşlukları doldurun. Bir referans görseliniz varsa bu referans görselinizi seçiyorsunuz. Son olarak da nereye kaydedecek? Masa üstünde donanım elemanlarının içerisinde boşluk doldurma, kelime, yayınla dedim ve bir zip dosyası oluşturarak bunu masaüstüme ekledim. Bunu kapatıyorum. Şimdi bir sonraki uygulamamız yeni proje diyelim. Boşlukları doldurma bu defa metin gir şeklinde olacak. Boşlukları doldur, metin gire tıkladım. Buraya yazıyorum. Donanım elemanları, boşluk doldurma, buraya da metin diyelim. Nereye kaydedeceğimi seçiyorum. Donanım elemanları klasörüne kaydetsin ve oluşturu tıklıyorum. Bakın bize bir uyarı verdi. Dosya adında geçersiz karakterler var. Bunun için şuradaki Türkçe karakterleri İngilizce benzerleriyle değiştiriyoruz ve oluştur diyoruz. Aslında gördüğünüz gibi diğerinden bir farkı yok. Yine buraya donanım elemanları diyelim. Yönerge kısmına boşluklara uygun kelimeleri yazın diyelim. Diğerini seçiyordu, bunda yazıyor. Az önce kopyaladığımız metnin aynısını tekrar kopyalayalım. Ve gelip buraya yapıştıralım. Mesela donanım. Şimdi burada büyük küçük harf önemli. Donanımı seçtim. Boşluk oluştur dedim. Burada yaptığımız işlem tamamen aynı. İşlemciyi seçtim. Boşluk oluştur dedim. Şuraya kadar olan kısmı seçmeyeceğim. Bu kadarlık yeterli. Dinleme kısmı, dinleme metin yok yine. Yani ses yok. Çalış. Buraya donanım yazıyorum. Buraya da işlemci yazıyorum. Gördüğünüz gibi ikisini de doğru işaretlediğimizde, doğru yazdığımızda. Bu arada küçük büyük harf duyarlı. Yani siz orada ne istiyorsanız onu yazmak zorunda. Mesela büyük harf küçük harf farklı yazdığında yanlış olarak algılıyor. Bunu da yönergeler kısmında ekleyebilirsiniz.
Şimdi bu videodaki son etkinliğimize gelelim. Yine bunu da aynı şekilde eğitim platformu için paket diyerek oluşturabilirsiniz. Yeni proje diyorum ve bu defa hafıza oyunu projesini seçiyorum ve oluştur diyorum. Etkinlik adı, donanım, elemanları, hafıza oyunu olsun. Buraya da kartları eşleştir diyelim. Şimdi burada artıya bastığımda metin eşleştirmesi de yapabiliyorsunuz. Resim eşleştirmesi de yapabiliyorsunuz. Ya da resimle metin eşleştirmesi de yapabiliyorsunuz. Örneğin şöyle bir senaryomuz olsun. Fotoğraflar ve fotoğrafların isimleri. Diyelim ki fare, yani bilgisayardaki mouse. Buraya da fotoğraf olarak gelelim, mouse resmi koyalım. Hemen şuradan mouse resmi koyalım. Bir tane daha ekleyelim. Klavye. Buraya da gelelim. Klavye koyalım. Bu şekilde istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Şimdi çalıştır diyorum. Bakın tıkladığım yerde fare var ve yazılar var. Mesela fare buradaydı. Klavye ile eşleşti. Klavye ve klavye fotoğrafıyla eşleşti. Gördüğünüz gibi resim eşleştirmede, hafıza oyunu da bu şekilde. İsterseniz şu şekilde ikisini de resim şekline de çevirebilirsiniz. Mesela bir de öyle yapalım. Aynı resmi ya da ilişkili benzer resimleri, örneğin inek resmi ve yanında ot resmi, hani hangi hayvan hangi ne ile beslenir gibi bir şey etkinlik de yapabilirsiniz. Şurada da klavyeyi seçiyorum, çalıştırıyorum. Bakın bu da normal bildiğimiz bir eşleştirme hafıza oyunu oldu. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar. Bir sonraki videoda kelimeyi tahmin etme, bilgi kartları gibi ve fabrikanın diğer etkinliklerinde görüyor olacağız.